Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sevilen şarkıcı Yıldız Tilbe hakkında bilgiler vereceğiz. Onu daha yakından tanımaya çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Şimdi vakit kaybetmeden Yıldız Tilbe'yi anlatmaya başlayabiliriz. Yıldız Tilbe on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış altı tarihinde İzmir'de dünyaya gelmiştir. İzmir'in Konak ilçesine bağlı Gültepe semtinde doğan Yıldız Tilbe, Kürt ve Zaza kökenli ailesinin altı çocuğundan en küçüğüdür. Ailesi içinde Yadigar takma adıyla hitap edilmiştir. Tuncelili ve Zaza kökenli olan annesinin adı Altun, Ağrılı ve Kürt kökenli olan babasının adı ise Ali'dir. Babası Ali Tilbe mevsimlik işçiydi. Orta ikinci sınıfta okuduğu Mustafa Rahmi Balaban Ortaokulu'nda eğitimini bırakmak zorunda kalarak küçük yaşlardan itibaren şarkı söylemeye başlamıştır. on sekiz yaşından evvel evlenmiştir. Evliliğinden Sezen Burçin adında bir kız çocuğu dünyaya getirmiştir. Ardından beş yıl evli kaldığı Güngör Karahan'dan ayrılmış. Sonraları ise İzmir'de çeşitli gece kulüplerinde şarkıcılık yapmaya başlamıştır. Sahneye ilk olarak doksan tarihinde Cengiz Özşeker'in patronu olduğu bir kulüpte başlamıştır. doksan bir tarihinin sonlarında ise Sezen Aksu, Yıldız Tilbe'nin ismini duyup kendisini dinlemeye gelmiş ve vokalistlik teklif etmiştir. İki sanatçı tanışmış, Yıldız Tilbe vokalis-, vokalistlik teklifini kabul ederek İstanbul'a gelmiş, Sezen Aksu'nun evine taşınmıştır. Konserlerinde ve albümlerinde vokallik yapmıştır. Sezen Aksu ile yolları ayrıldıktan sonra İstanbul'un gece kulüplerinde şarkı söylemeye başlamıştır. Bu sırada Cem Özer'in Lafı, Laf Lafı Açıyor isimli programında solistlik teklifi almış ve bir süre programın solisti olarak şarkı söylemiştir. Bu programda kazandığı ün ile albüm teklifleri alarak doksan dört tarihinin yazında Delikanlım isimli bir albümünü yayınlamıştır. Bu yıllarda birçok sanatçıya hit olan şarkılar vermiş, vokaller yapmıştır. bin dokuz yüz doksan altı tarihinde bin dokuz yüz doksan altı tarihinde Narkotik Şube tarafından sanatçının evine yapılan baskında bir miktar esrar bulunmuş ve Yıldız Tilbe üç gün gözaltında tutulmuş, daha sonra serbest bırakılmıştır. Esrardan kurtulmak için Balıklı Rum Hastanesi'nde bir süre tedavi görmüştür.
Aynı yıl çıkardığı Aşkperest albümü beklenen ilgiyi görmemiştir. doksanlı yılların sonlarında İstanbul, Bursa, Eskişehir'de çeşitli gece kulüplerinde çalışmaya başlamıştır. iki bin bir tarihinde çıkardığı Gülüm isimli albümü ve Yıldızı Yeniden Par-, e, albümü ile Yıldızı Yeniden parlamaya başlamıştır. iki bin, iki bin iki tarihinde çıkardığı Haberi Olsun isimli albümü büyük ilgi toplamıştır. Daha sonra iki bin üç yılında, e, yayınlanan Yürü Anca Gidersin isimli albümdeki her şarkı hit olmuştur. Sanat hayatı boyunca birçok ödül alan Yıldız Tilbe günümüzde hala en başarılı bestecilerden ve yorumculardan birisi olarak görülmektedir. iki bin dört tarihinde Yıldız Tilbe rahim, rahim kanseri hastalığına yakalanmıştır. Bir süre Ankara Hacettepe Tıp Fakültesi'nde tedavi görmüş ve ameliyat olmuştur. Yıldız Tilbe hastalığını o dönemde yaşadığı ayrılık acısına bağlamış ve şöyle söylemiştir. Bunu ailem dışında kimseye söylemedim. Çok şükür ki daha önceden çocuğum olmuş. Yoksa bu durum beni yıpratabilirdi. Hastalığı dönemimde büyük bir aşk yaşadım. Hastalığım döneminde büyük bir aşk yaşadım. Çok aşıktım. Sadece onu düşünüyordum. Sürekli aklımdaydı. İnsanın bir derdi olunca o vücudunda bir sorun olarak çıkabiliyor. Hastalandıktan sonra kendim, kendisini tamamen unuttum. Şimdi her şeyin o kadar kafaya takılmaya değer olmadığını, gereksiz şeylerle üzülmemem gerektiğini öğrendim diyerek ifade etmiştir kendisini. Bir zamanlar arabeskin efsane ismi Azer Bülbül tarafından ev-, evlenme teklifi almış ama Yıldız Tilbe bu teklifi kabul etmemiştir. Yıldız Tilbe yazdığı şarkılarda hüzün, aşk ve ayrılık konularına değinmiştir. Yıldız Tilbe şarkıları ve bestelerinde rom- romantik konuları işleme gereği duymuştur. Aşk temasını şarkılarında imgesel olarak güçlü bir dil ile anlatmıştır. Yıldız Tilbe'nin albümlerinde seslendirdiği kendisine ait besteleri dışında birçok sanatçıya verdiği onlarca bestesi vardır. Sanatçının doksan dört tarihinden iki bin beş tarihine kadar yayınladığı toplamda dokuz albümünde yer alan şarkılarda bu temaları görmek mümkündür. Sanatçı kariyeri süresince iki bin dört tarihinde bir ilk olarak Yıldız'dan Türküler isimli albümünde seçme türkülere, iki bin dokuz tarihinde ise Aşk İnsanı Değiştirir albümünde arabesk ve halk müziklerine yer vermiştir. Şarkılarında günümüzde daha sade bir dil kullanmaktadır. Tarz olarak pop ile başlamış ve repertuarını genişleterek arabesk, halk müziği ve sanat müziği formlarında da kullanmıştır.
Yıldız Tilbe bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde yayınlanan ve sanatçının dördüncü stüdyo albümü olan bir diğer albüm Salla Gitsin Dertlerini'dir. Albüm on iki parçadan oluşmakta olup albümde yer alan dört şarkının söz ve bestesi sanatçıya aittir. Albümde söz müziği Pir Sultan Abdal'a ait Geçti Dost Kervanı isimli türkü de Tilbe tarafından yeniden yorumlanmıştır. iki bin bir tarihinde yayınlanan Gülüm isimli albümde yer alan şarkıların söz ve müziklerin tamamı Yıldız Tilbe'ye aittir. Sanatçı albümde Aşkın Cezam Mı isimli şarkının klibinde yakın sanatçı arkadaşları ile beraber yer almıştır. Albüm sanatçının İdobay Müzik adlı şirkette son çalışmasıdır. iki bin on dört, yirmi dört Nisan iki bin iki tarihinin de yayınlanan ve Yıldız Tilbe'nin beşinci stüdyo albümü olan Haberi Olsun on bir şarkıdan oluşmuştur. Albümde yer alan on şarkının bestesi sanatçıya aittir. iki bin altı tarihinde yayınlanan ve sanatçının maxi single çalışması olan Tanıdım Seni, Tanıdım Seni altı şarkı ve iki versiyonla toplam sekiz şarkı bulunmaktadır. Sanatçının on bir al-, on bir al-, on bir albümüdür. Albümdeki tüm şarkıların söz ve müziği Yıldız Tilbe'ye aittir. Yine sanatçının bir diğer albümü iki bin sekiz tarihinde yayınlanan on altı şarkıdan oluşan ve Yıldız Tilbe'nin on iki stüdyo albümü olan Güzel'dir. Albümde on beşinci sırada yer alan Şarkıların Şarkısı isimli şarkının sözleri sanatçının iki bin sekiz yılına dek kendi albümlerinde ve diğer sana-, şarkıcılardaki şarkıların isimlerinden veya şarkı sözlerinden derlenmiştir. yirmi Mayıs iki bin dokuz yılında yayınlanan Aşk İnsanı Değiştirir isimli albümde Yıldız Tilbe arabesk ağırlıklı şarkılar seslendirmiştir. Albüm iki ayrı C D'den oluşup albümde Ağla Yüreğim, Aşk İnsanı Değiştirir, Gözleri Kara Sevgilim, Beni Bir Kara, Ben Bir Karar Verdim, Seni Sevmek İstemiştim isimli şarkıların söz ve müzikleri sanatçıya aittir. Çıkış şarkısı Erkin Koray klasiği Anma Arkadaş şarkısıdır. Albüm yirmi üç şarkıdan oluşmakta olup listelerde satış rekorları kırmıştır. iki bin on tarihinde Seyhan Müzik etiketiyle yayınlanan on dört albümü Hastayım Sana'dır. Albümde on şarkı yer almaktadır. Şarkıların tamamı Yıldız Tilbe'ye aittir. İki tanesi daha önceden şa-, sanatçı arkadaşlarına verdiği Ayrılamam ve Hiç Kimse Değilim şarkılarını kendi yorumuyla albümüne almıştır. Pop ağırlıklı bir albüm yapmıştır. Albümde Hastayım Sana, Bu Evde Senle ve Sevgilim Benim şarkılarına klip çekmiştir.
iki bin on bir tarihinde Oynama isimli albümünü çıkarmıştır. Albümün çıkış parçasının müziği dünyaca ünlü bas gitar sanatçısı Marcus Miller'a ait Blessed melodisidir. Yıldız Tilbe bu müziğin üzerine sözler yazmıştır. Oynama'nın Blessed versiyonu dışında bir de Türkçe versiyonu mevcuttur ve video bu versiyona Kenan Doğulu tarafından çekilmiştir. Daha önce sanatçı arkadaşı Toprak tarafından da seslendirilen Aklım Hep Sende isimli türkü, Türk halk müziği tarzındaki tek şarkısıdır. Yıldız Tilbe çok sevilen bir sanatçıdır halk tarafından ve hala insanlar insanların karşısına çıktığında e, popülerliğini korumaya devam etmektedir. Yıldız Tilbe hakkında bilgiler verdik. Onu daha yakından tanıdık. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.